Zeynep ben. Zeynep Akay. Arkadaşlar bana Zeyno der ama hiç hoşlanmam. Siz söylemeyin o yüzden.
Tamam Zeyno.
Bir de lakabım var, Bela Mıknatısı.
Bu arada ben Burak. 19 yaşındayım. Bir yıl sınıfta kaldım.
Ben de Mert. 19 yaşındayım. Bu arkadaşla beraber sınıfta kaldım.
Arkadaşlarım bana Onur der. Çünkü adım Onur. 20 yaşındayım, İstanbul'dan katılıyorum. Hayatımda biri yok. Hayal ettiğim gibi birini bulma ihtimalim de zaten sıfır.
Hayal ettiğin kız nasıl biri?